Koray'a bugün yeni BİM'den oyuncak aldık. Koray onunla oynuyor. Sevdin mi anneciğim oyuncağını?
Hı hı.
Nasıl yapıyorsun?
Böyle.
Asansöre koy arabanı.
Tamam.
Çıkart yukarı. Çıkar çıkar çıkar. Tut. Biraz daha çıkar asansörü. Hı. Gönder arabanı. Gönder.
Araba. Araba gitmiyor anne.
Gider anneciğim, sen gönder. Gönder. Dokun.
<laughs>
Hoppa. Çok mu sevdin?
Hı hı.
Tut bakalım onu. Tut. Tut asansörü çıkartırken. Hı. Kırmızı arabayı da çıkar. Ne renk anneciğim o?
Araba düştü anne.
Düştü mü? Eyvah.
Bir kanif oldu.
Ne oldu?
Bir kanif oldu.
Diskanif oldu.
Anne araba bir kanif oldu. Geri
Bana da bir bak.
Anne.
Efendim annem.
Ne yapıyorsun? Beni fotoğraf mı çekiyorsun?
Hayır, seni videoya alıyorum.
Ne video? Hemen oy.
Ay çok iyi oldu. Güzel oldu, bırak. Bırak aksın. Hop. Tutma tutma, bırak. Aferin.
Araba gitti. Anne arabayı getiriyorum.
Gördüm.
<laughs> Anne ben getirdim.
Ne renk o araba?
Beyaz.
Parkur ne renk?
Mavi.
Başka?
Değil.
Yukarısı?
Sarı.
Aşağısı?
Mavi.
Onun aşağısı?
Değil.
Bay bay yap hadi. Koray, bay bay yapar mısın oğlum?
<laughs>
Hadi görüşürüz de.
Görüşürüz.